Merhaba arkadaşlar, bugün CrazyCraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Kayra var.
Merhaba arkadaşlar. Geçen bölüm Duplication odununu ilk bölümde bulmuştum. Son sahnede bitirişte. Sonra ikinci bölümde evi yaptık. Poyraz çantasını yaptı.
Çanta yaptım ikinci bölümde.
Madene gittik. Dungeons'a gittik. Bu Ender Pearl tozunu şeyden çıkarttım.
Dungeon mı?
Dungeons'tan. Aha. Şimdi madende Miner Dream atacak Poyraz. Ben craftladım bir tane anca. Çünkü redstone yeterince yok.
Aha. Şimdi bir de enerji condenser diye bir şey craftlamıştık geçen bölüm. Buraya mesela eşyayı koyuyoruz. Buraya da bir eşya koyuyoruz. Enerjisi varsa yapıyor. Patatesi verdi. Mesela ben ne verebilirim? MC değeri ekmek verdi Kayra. Altını verdim. Ekmek çoğaltıldı. Azıcık da bana atabilir misin ekmeklerden? Şimdi erimeye koyabileceğimiz demirler, materyallere baktım. Bu. Diğer de
Ekmekleri koysana. Tüm ekmeklerini MC sandığına koy.
et çoğalttık.
Yarısını al.
Aldım.
Tamam. Yeter.
Çantayı boşaltıyorum ben de. Yünler fabrik yapmak için lazımdı bize. Palladium'da Iron Man için lazımdı. Şu anlık tüm malzemelerimiz yeterli.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my Head under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel
Evet arkadaşlar, eve geldim ben. Kayra da birazdan geliyor. Ben şu an alüminyumları ısınmaya koydum. Şimdi şöyle yapayım. Şu Chunk of Krypton generazot için lazım. Bunu alayım. Heh. Yanlış yer. Hop attım. Gündüz değilmiş. Gece de değilmiş, pardon. Ya da çalışma masası yapmayayım. Çantadan kullanayım. Hop. Tamamdır. Attım bunu. Hop hop. Titanyum verdim. Buna da enerji verdim.
Ben de geliyorum. Kar alacağım.
Olur. Copper. Alüminyum box'ı der. Bir yağışı ayarlayalım.
Şimdi arkadaşlar ben Precision Stone yapacağım pembe toptan. Elmas, bir elmas, 4 redstone, 4 tane de ışık taşı lazım. Dizdim gördünüz ve envanterime geldi. Arkadaşlar ben şu an kömür çoğaltacağım. Bu Precision Stone'lar yani pembe top böyle. Kömür çoğaltıyoruz. Bayağı yapacağım. Sıkıcı bir işlem. Siz buraya 2x izleyeceksiniz. Bu kısmı bitince 2x duracak. İyi seyirler.
The sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get
Şimdi şu saat tamam, yanlış yüzük oldu.
Evet.
Tamamdır. 2 blok. Şimdi hem böyle obsidyen var mıydı?
Obsidian'imiz sınırlı var.
Kaç tane? 2 tane lazım bana.
Tam da bende iki tane varmış.
Tamamdır. Şimdi bu buraya. Bunların buraya olması da gerekiyor. Bu da buraya. Orta neymiş? Saat atabilir misin üstüne? Üstüme saat yapıp atabilir misin? Yaptım bu saati.
İşte
Şimdi arkadaşlar benim jeneratör için engine falan yapmam gerekiyor. Buzlu engine'le normal engine. Yani motor. Onun için bunu aldım. Demir, black iron, redstone, başka electronics, ısıtılmış taş falan istiyor. Ben önce yapabildiklerimi bir yapayım. Alüminyum şey istiyor. Plaka. Ev yapmışız, onda da crafting table yok.
çanta.
Çantadan yapıyorum o yüzden.
Şimdi 4 tane alüminyum plakayı yaptım. Ondan sonra diğerleri için daha alüminyum gerekiyor. Bir dakika ve bizde alüminyum var. Ama pişmemiş var. Heh. Tamamdır. Demin makinede çoğalttık şu Dark Matter'ları. O yüzden de şimdi o dediğim makineyi yapacağım ben şimdi. Project en şeyini açtım. 5 tane istiyor. Biz kaç tane yapabileceğiz?
Bunlarla niye ısıtıyorsun?
Onlar artık işim gerek yok. Bir tane eksikti. Kayra temin fark etti. Attı envanterinden. Şimdi tamamlandı. Hop, kırmızı red matter'ları da koydum ve bizi makinemizi yaptık. Şimdi ağacı aldım. Kayra dışarı koyuyorum şu anlık.
Koy koy.
Şimdi bunu aldım. Tam bir blok çaprazlamasını koydum. Sonra shift sağ klikle aldım, koydum ve sağ klikledim. Arkadaşlar şimdi Kayra toprak getirdi. Toprak koymamışım ağacın altına. Şimdi toprağı koyduk. Makine düzgün çalışıyor. Eşyalarımızı çoğaltabileceğiz artık blok oldukları sürece.
Ha. Bir tek şeyimiz var artık.
Şimdi ben de buraya alüminyumları koyacaktım ki inşallah hepsi erimemiştir.
Blok yapılıyor olması lazım.
Yok, yapılmıyor diye biliyorum. Ama işimi görecek kadar da olmuş. Şimdi bize jeneratör için fan lazımdı. Bir bakalım ilk olarak high tech yapabilir misin Kayra sen bize?
Dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Then will you get bored?
Oy.
Tamamdır. Bu bölüm yaptıklarımız ilk olarak duplication ağaç ve onu Doctor Strange gibi zamanı ileri sarmamıza fayda eden bir saat, bir jeneratör, altın fırın farmı ve bu kadar da maden vesaire. Bunlar basit şeyler. Görüşmek üzere arkadaşlar. CrazyCraft 3. bölüm bitmiştir. Görüşmek üzere.